Herkese merhabalar. Duygu ile Kendin Yap kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ters sık iğne nasıl yapılır onu anlatacağım. Daha önce yapmış olduğum bir beremde ben çalışmıştım ters sık iğneyi. Bakın burada mesela şu son sırası ters sık iğne olarak gittim ve görüntümüz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Berelerimizin, kazaklarımızın, hırkalarımızın, yani tığla yapılan her türlü örgünün en son sırasına ters sık iğne giderek görüntünüzü daha düzgün, daha şık hale getirebilirsiniz. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle ben size şöyle kalın bir iplikle iki sıra trabzan ördüm arkadaşlar. Şimdi ters sık iğnenin yapımına geçelim. Normalde eğer isterseniz şurada ben normal trabzan yaptıktan sonra burada bir sıra sık iğne gitmiştim ama bu e, görüntü, şu çizginin böyle olmasını istediğim için e, sık iğne gitmiştim. İsterseniz böyle sık iğne gidip sonra ters sık iğne yapabilirsiniz. İsterseniz direkt trabzan üzerine uygulayabilirsiniz. E, ters sık iğne yapabilmemiz için arkadaşlar öncelikle bir zincir çekiyorum ve e, şu şekilde normalde hani böyle çevirip öreriz ya bu tarafa doğru. Burada bu tarafa doğru öreceğiz. Hani normalde böyle gidiyorsa şimdi böyle gidecek örgümüz. Tersten öreceğiz. O yüzden adı ters sık iğne. Bir zincir çektim arkadaşlar. Hemen şöyle ilk ilmeğime battım. Sonra tığımı çıkarttım ve ördüm. Şöyle bir görüntü oldu elimde. Hiç zincir çekmiyorum. Adı üstünde sık iğne ama tersten ördüğümüz için ters sık iğne. Hemen dibindeki ilmeğe batıyorum. Bakın yine ipim burada. İpimi alttan çektim. Sonra buradan örüyorum. Yine ilmeğime battım, hemen yanındaki ipimi çektim, ördüm. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle ördüğümüz için, bakın tersini ördüğümüz için görüntü bu şekilde oluyor ve çok şık, çok güzel bir kenar oluyor örgülerimize. Bu şekilde arkadaşlar. Her sıraya, her ilmeğe batıyoruz bu arada. Bu şekilde istediğiniz noktalara ters sık iğneyi uygulayabilirsiniz. Ters sık iğne ile ilgili anlatacaklarım bunlardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Takıldığınız yerler olursa arkadaşlar yorumlara yazarsanız e, oradan size yardımcı olmaya çalışırım. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.